Evet, Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi de Oğlak Burçları için 2022'de Oğlak Burçlarını neler bekliyor? Şimdi hep birlikte bakalım. Ben de yorumlamak istiyorum sevgili Oğlaklar. Bakalım neler çıkmış yaşamınızda, hayatınızda sizi neler bekliyor? Bir kere askıya alınmış birçok plan, birçok iş var. Bunlar sanki askıdan inecek ve tembellik bir yere kadar diyorsunuz. Çalışmadığınız, odaklanamadığınız birçok şeyi askıdan indiriyorsunuz ve bunların üstesinden gelip çalışacaksınız, yapmaya çalışacaksınız. İsminde A olan bir kişiden çok güzel bir haber alacaksınız. Bir yol ayrımındasınız. Bir şeye ya evet ya hayır diyeceksiniz. Bir karar vermek durumunda karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve şunu söyleyebilirim. İçinizi sıkan, üzen bir şeyden kurtulmak istiyorsunuz. Kurtulacaksınız da. Çevrenizdeki ve arkadaşlarınıza bu konuda fikirlerini soracaksınız. Sanki o insanlar size böyle kılavuz olacaklar. Bir de C harfi var. C harfinden de bir fikir alacaksınız. Fikir alışverişi yapacaksınız. Yani ne yapmanız gerektiğini, işte onların tavsiyelerini alarak sanki böyle bir adım atıyorsunuz. Ve yüzleşeceğiniz aslında birçok şey var. Yaşantınızla ilgili, yaşanmışlıklarınızla ilgili yüzleşeceğiniz, korkmadan üstünlüğe gideceğiniz birçok durum söz konusu sevgili oğlaklar. Bir kere çok ketumsunuz, birçok şeyi içinizde yaşıyorsunuz. Hani böyle çok paylaşmamışsınız. Ama şu günden sonra ve 2022'de 22 yılında özellikle de çevrenizde fikirlerini alacaksınız. Çünkü ihtiyaç duyacaksınız bu fikirlere. Ve arkadaşlarınızın yönlendirmesine, yani size işte doğru şekilde göstermelerine ihtiyaç duyacağınız bir yıl olabilir sevgili oğlaklar. Ve şunu söyleyebilirim, sanki geçmişte, işte yakın bir zamanda aslında yapmış olduğunuz hatalarınızdan böyle ders çıkarıyorsunuz. Sanki böyle ellerinizi başınızın arasına almışsınız, böyle düşünüyorsunuz. Hani düşünerek adım atacaksınız. Birçok hatanızdan böyle ders çıkaracaksınız. Sizler buna kötü tecrübe diyeceksiniz işte. Ama size ders olacak bir takım şeyler ve bunları 2022'de bir kere yapmayı hiç istemeyeceksiniz. Hani daha temkinli olacağınız bir sene, bir yıl olabilir. Çünkü düşünceleriniz hakikaten size çok ağır gelmiş. Birçok işinizi ötelemişsiniz, beklemeye almışsınız. Hep askılar çıkmış. Hani hep askıda duruyor. Ama burada güç, kuvvet de sizden yana. Yapamayacağınız, o dediğiniz, yapamam dediğiniz ya da sen yapamazsın diyenlere böyle gözüne sokarak bir işinizi halledeceksiniz, bir işinizi yapacaksınız. Ve burada sanki birçok el kol çıkmış, hani birçok yere yetişeceksiniz bu anlamda.
Ve hakikaten siz bazı şeyleri birilerine ispatlamaya çalışacaksınız. Yani başaracaksınız, yapacaksınız. İşte tembellikten böyle kurtulup daha olayların içine gireceksiniz. Böyle en azından deneyeceksiniz. Hani boş durmayacaksınız. Bunu söyleyebilirim sizin için. Ve kılavuzunuz olacak da bir insan olacak. Bakın burada size yol gösteren, yönünüzü tayin eden bir kişi olacak hayatınızda sevgili oğlaklar. Sanki böyle balıklar, nasipler, kısmetler hep etrafınızda olacak. Özellikle nasip kısmet anlamında bunu söyleyebilirim. İnanın çok balık var etrafınızda çünkü. Ve ilginizi ve dikkatinizi başka şeylerle dağıtabilirsiniz. Bakın burada birkaç kişi var. Şöyle oturmuş 3 kişi görüyorum ben. Hani yaşadığınız sorunları sanki başka şeylere kendinize odaklayarak, böyle kulaklarınızı tıkayarak, işte kulak asmayarak ya da hani başka şeylere odaklanarak kendinizi rahatlatmaya çalışacaksınız. Ama bazı konularda dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Güven konusunda ya da herkese her şeyi anlatmamak konusunda hani bunun örnekleri çoğaltılabilir. Ve hani biraz daha kabuğunuza çekilirseniz sanki daha iyi olur. Çünkü dedikodunuz sanki yapılıyor. Hani böyle bir yılan gibi bir kafa çıkmış. Hani böyle sanki dost gibi görünüp ama böyle düşmanlık etmeye çalışan, işte dedikodunuzun yapıldığı böyle sohbetler, ortamlar olabilir. Sanki bu iş hayatınıza bile yansıyor. Belki de bu iş hayatınızda olan sıkıntı, sorun. İşinizle ilgili yani bu konuda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden iş arkadaşlarınıza, iş hayatınızdaki kişilere dikkat edin diyorum sizin için. Ve tabağınızı yorumlamak istiyorum şimdi. Bakalım tabağınızda şöyle bırakalım. Neler çıkmış? Şöyle çevirelim. Evet, tabağınızda dediğim gibi sizinle uğraşan bazı insanlar, bazı kötü niyetli, art niyetli kişiler var. Lütfen bunlara dikkat edin. Bu kişilere davranışlarınızda dikkat edin. Çünkü sizin sanki yükselmenizde, işinizle, koltuğunuzda belki gözü olan insanlar olabilir. O yüzden çok kişiyle, özellikle iş hayatında çok kişiyle samimi olmayın diyebilirim. Çünkü sanki gerçekten sizi çekemiyor bu etrafınızdaki kişiler. Ve dikkatiniz dağılıyor. Yani birçok şeye yani bunlara kulak asarsanız birçok şeyi kendinize dağıtıyorsunuz ve sanki böyle boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Yani bomboş hissediyorsunuz. O yüzden kulak asmazsanız daha güzel olacak.
Evet, yine sanki bir çaydanlık kaynıyor gibi. Bakın yani çaydanlık. Hani birine gerçekten fena dolduruyorsunuz kendinizi. Sanki kurup kurup böyle bir çaydanlık buradan böyle sanki hani kaynarda böyle taşmaya başlar, buhar verir ya, aynı onun gibisiniz. Çünkü insanlar zamanla değişebiliyor, art niyetli olabiliyor. Fakat siz sanki sağlam bir kayasınız, bir kayaya toslayacaklar. Yani onlar aslında zarar görecek, siz hiçbir şey olmayacak. Bunu söylemek istiyorum sizin için. Zaten oğlaklar aslında boş kuyuya böyle bakmazlar. Hani boş olan hiçbir şeye yaklaşmazlar. Hani istekleri, beklentileri hep yüksektir çünkü oğlakların. Ve siz aslında 2022'de elinizden gelen birçok şeyi yapacaksınız. Hani dediğim gibi tembellik bir yana gidecek, böyle çalışacağınız, üreteceğiniz bir yıl olacak. Ve birçok şey artılar ekleyeceksiniz bir kere kendinize. Bir şey de kendinize böyle tutmuş sanki çekiyorsunuz. Yani istediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz, bir başarı elde edeceksiniz ama hakikaten düşmanlarınız çok. Lütfen dikkatli olun, herkesle her şeyi paylaşmayın. Ve dostunuz da var tabii ki. Hani sizi kaybetmek istemeyen, bakın arkanızda birçok insan da var. Ama bunun dışında tabii kötü niyetli, art niyetli olan insanlar da var. Bunlara sadece dikkat edin. Siz zaten genelde hani böyle sağlam, kuvvetli bağ kurmak istiyorsunuz yakınlarınızla, yakın çevrenizle. Hani böyle kısa olan şeyler değil, hani uzun vadede olan ilişki, arkadaşlık, dostluk istiyorsunuz sevgili oğlaklar. İnanın güzel şeyler düşünüyorsunuz ve 2022'de aktif olacağınız, çalışkan olacağınız, askıdan indirip işlerinize koyulacağınız bir sene, bir yıl olacak. Sadece ve sadece güveninizi herkese güven duymayın. Yani net ve açık konuşmak gerekirse falınız öyle söylüyor ama tabii ki siz iyi düşünün, iyi şeyler olsun, iyi şeyleri kendinize çekin. Dediğim gibi istediğiniz bir şeyi zaten tutmuş kendinize, nasibinizi, kısmetinizi kendinize doğru çekiyorsunuz ve inşallah bu 2022 yılında da elde edeceğiniz bir başarı, bir istek olur sizin için. Ne diyoruz? Her zaman güzel düşüneceğiz, güzel şeyler olacak. Çünkü yıldızınız aydınlık, parlak ve yüksekte çıkmış. Yıldızınız güzel şeyler sizin önünüzde diyor. Beklentileriniz güzel ve güzel olacak diyor. Dediğim gibi o düşmanlar, kötü niyetli, art niyetli insanlara karşı böyle kaya gibisiniz. Bakın taş gibi burada duruyorsunuz. Hani yıkılmıyorsunuz, hiçbir şekilde size zarar verilmiyor. Sadece sizinle uğraşan ve çekemeyen iş arkadaşlarınız varsa, iş hayatındaki kişiler varsa, ki bu her alanda var. İnanın sadece bu size <laughs> mahsus bir şey değil. Her iş ortamında hani bir rekabet olur.
Bu insanlar dediğim gibi size yani sert bir kayaya çarpacaklar ve size kesinlikle zarar veremiyorlar. Bir kere bunun için üzülmeyin. Sadece herkese güven duymayın. Hani bu tavsiyelerde size bulunabilirim. Hani hislerimle söylüyorum tabii ki. Ve sevgili oğlaklar, hakikaten güzellikler sizinle olacak. Başarılar bir kere sizinle olacak. İş anlamında dikkat edin. Dediğim gibi yükseleceksiniz ve inanın çekemeyenleriniz daha çok olacak çünkü yükseldikçe. Buna sadece dikkat edin. Ve size dileğim, inanın her şey sizin istediğiniz doğrultuda güzelleşsin, güzel olsun. Hakkınızda hayırlısı olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.